Günlük tartışmalarda ne kadar sık karşımıza çıkıyor, değil mi? Böyle hararetli bir fikir alışverişinin ortasında e, bazen farkında olmadan mantık raydan çıkabiliyor sanki.
Evet, evet.
Kaynaklarımızdan biri diyor ki, hani bir fikre değil de fikri söyleyen kişiye saldırmak, yani ad hominem.
Hı hı.
En yaygın düşülen tuzaklardan biriymiş.
Çok doğru. Tartışmanın özünden kaçıp kişiye yönelmek e, genellikle daha kolay bir yol gibi görünüyor ama sağlıklı bir diyalogdan bizi fena halde uzaklaştırıyor. Aslında bu argümanın kendisiyle yüzleşmekten kaçınmanın bir yolu bir nevi.
İşte bugün tam da bu konuya, yani eleştirel düşünmeye ve sıkça yapılan bazı temel mantık yanılgılarına odaklanacağız.
Güzel konu.
Elimizde Fayetteville State Üniversitesi'nden ders notları ve konuyu özetleyen bir doküman var. Amacımız bu kaynaklardan yola çıkarak en sık rastlanan birkaç yanılgı türünü, özellikle şu ad hominem, yani kişiye saldırı ailesi, sonra genetik yanılgı, korkuluk, yanlış ikilem, kaygan zemin ve diğerleri.
Hı hı, temel olanlar.
Aynen, bunları biraz mercek altına almak, bunları tanımak hem size sunulan argümanları daha net görmenizi sağlayacak hem de kendi düşüncelerinizi ifade ederken bu tuzaklara düşmekten kaçınmanıza yardımcı olacak.
Kesinlikle.
Kısacası, bilgi denizinde yolunuzu bulmanızı kolaylaştıracak bir nevi zihinsel pusula sunmayı hedefliyoruz diyelim.
Bu yanılgıları fark etmek, bir argümanın sağlamlığını ölçmek için gerçekten kritik bir beceri. Sadece başkalarının argümanlarındaki boşlukları görmekle kalmıyor, e, kendi akıl yürütmemizi de keskinleştiriyor.
Harika. O zaman ilk olarak şu meşhur ad hominem yanılgısına, yani kişiye saldırı meselesine daha yakından bakalım mı?
Olur, başlayalım oradan.
Kaynaklar bunun en yaygınlardan olduğunu söylüyor. Neden bu kadar yaygın sizce ve temel mantığı ne?
Şimdi Latince kişiye karşı anlamına geliyor. Temelde bir iddiayı veya argümanı ele almak yerine onu dile getiren kişiye saldırma stratejisi bu.
Hmm.
Yaygın çünkü dediğim gibi çoğu zaman bir fikri çürütmekten daha kolay, insanların ön yargılarına veya duygularına hitap ederek konuşmacının güvenilirliğini sarsmayı hedefler.
Yani.
Yani konuşmacı gözden düşünce söylediklerinin de değeri kalmayacağı varsayılır. Yapısı genelde şöyle: kişiye saldır, kişinin güvenilirliğini sars, iddiayı çürütmüş ol. Tabii sözde.
Anlıyorum. Yani argümanın içeriği ne olursa olsun söyleyene bak durumu yaratılıyor aslında.
Aynen öyle.
Kaynaklarda bunun farklı türlerinden bahsedilmişti. Mesela kişisel saldırı var, direkt kişinin karakterine yönelik.
Evet, bu en bariz olanı belki de. Kişinin olumsuz özelliklerini işte cahil, aptal, yalancı, hatta daha ağır ithamlar, ırkçı, cinsiyetçi gibi kullanarak iddiasını geçersiz kılmaya çalışmak.
Peki her zaman yanlış mı bu? Yani biri sürekli yalan söylüyorsa söylediklerine şüpheyle yaklaşmak mantıksız mı? Yalancı çoban hikayesi gibi.
Çok güzel bir nokta. Tabii ki kronik yalancılık gibi bazı durumlar şüphe uyandırır. Ama uzman görüşü diyor ki, Çoğu kişisel özellik, mesela kaba olmak, kendi çıkarını düşünmek, bir iddianın doğruluğunu otomatik olarak geçersiz kılmaz.
Hmm.
Yalancı çoban bile sonunda doğruyu söylemiş olabilir. Ya da kaynaklardaki örnek gibi öğrencilerin düşük harç, profesörlerin yüksek maaş istemesi. Kendi çıkarları var diye argümanları direkt çöp mü? Hayır, argümanın kendisi değerlendirilmeli.
Anladım. Bir de tutarsızlık türü var. Yani kişinin geçmişiyle şimdisi çelişiyor demek.
Evet, sen dün böyle demiyordun veya senin yaptıklarınla söylediklerin bir değil tarzı saldırılar.
Politikacılarda çok görüyoruz bunu. Fikir değiştirmeleri hemen yüzlerine vuruluyor.
Aynen. Kaynaklar Bush'un küresel ısınma, Obama'nın savaş politikaları konusundaki fikir değişimlerini örnek vermiş. Ya da bir Katolik rahibin kürtaj yanlısı olması veya bir demokratın kürtaj karşıtı olması gibi durumlar.
Evet, gruplar içinde de farklı görüşler olabiliyor.
Tabii, insanlar fikir değiştirebilir veya her konuda hemfikir olmadıkları gruplara ait olabilirler. Bu durum kişinin o anki argümanının yanlış olduğunu göstermez. Şuna dikkat etmek lazım ama, bu bazen iki yanlış bir doğru etmez yanılgısıyla karışabiliyor.
Farkı ne?
Davranışı meşrulaştırmaya çalışır. Hani şu ama o da yapmıştı durumu. Kaynaklardaki ebeveyn çocuk sigara örneği güzel. Ebeveyn sigara içiyor olabilir, bu ikiyüzlülük ama çocuğuna sigara içme demesi tavsiyenin kendisini yanlış yapmaz.
Doğru. Hatta Bernie Madoff gibi bir dolandırıcı bile dolandırıcılıktan kaçının diye geçerli bir tavsiye verebilir diyor kaynak.
Kesinlikle. Tavsiyenin kaynağına değil, içeriğine bakmak lazım.
Bir de durumsal circumstantial ad hominem var. Kişinin durumu veya çıkarı nedeniyle argümanını reddetmek. Biraz önce değindik aslında.
Evet, profesörlerin eğitim bütçesi kesintilerine karşı çıkması örneği gibi. Tabii karşı çıkacak, çıkarı var demek kolay ama yetersiz. Veya petrol şirketi B P'nin alternatif enerjiye yatırım yapması. Kesin göstermeliktir demek yerine yatırımın kendisini ve gerekçelerini değerlendirmek gerek.
Hı hı.
Aynen. Kaynakta konuşmacının kendi verdiği bir etanol örneği var. Kendi bölgesine fayda sağlıyor diye kusurlarını bilse de etanol sübvansiyonlarını desteklemiş. Bu çıkar durumu etanolle ilgili iddialarının potansiyel doğruluğunu geçersiz kılmaz tabii. Belki haklı olduğu noktalarda vardır.
Anladım. Hep aynı yere çıkıyor. Argümanın kendisine odaklan.
Aynen. Ve son olarak Ad hominem ailesinde en tehlikelisi belki de kuyuyu zehirleme, poisoning the well.
Evet, bu daha sert bir ifade demiştiniz. Ne anlama geliyor tam olarak?
Burada amaç sadece o anki argümanı değil, kişinin gelecekte söyleyebileceği her şeyi peşinen itibarsızlaştırmak. Kişinin karakterine yönelik çok ağır, yıkıcı saldırılar yapılır.
Ne gibi mesela?
Örneğin sahte kanıtlar uydurmak, ciddi suçlamalarla yolsuzluk, ırkçılık, hatta cinayet gibi iftiralar. Kaynaklarda politikacıların rakipleri hakkında olumsuz bilgi yani çamur dosyaları tutması gibi örnekler var. Hillary Clinton'ın eski bir sözünün çarpıtılması örneği de verilmiş.
Yani amaç o kişiyi tamamen bitirmek.
Aynen. Bu yapıldığında o kişinin artık ne söylerse söylesin ciddiye alınmaması hedeflenir. Sağlıklı tartışma ortamını tamamen yok eden çok tehlikeli bir taktiktir bu.
Çok çarpıcı gerçekten. Peki, ad hominem'den biraz uzaklaşıp başka bir yanılgıya geçelim. Genetik yanılgı, genetic fallacy. Bu nedir?
Bu da ad hominem'e benziyor ama kişiye değil, fikrin kökenine saldırıyor. Yani bir fikir sırf belirli bir gruptan, dönemden, partiden veya kaynaktan geldiği için kötü veya yanlış kabul ediliyor. Adı da zaten Genesis yani köken kelimesinden geliyor.
Örnek verebilir misiniz?
Mesela Orta Çağ'da ortaya atılmış bir bilgiyi o dönem karanlık çağda ne çıkabilir ki oradan diyerek direkt reddetmek. Halbuki o dönemde de önemli düşünürler, bilimsel gelişmeler var. Dünyanın düz olduğu miti gibi yanlış anlaşılmalar olsa da kaynakta Aquinas ve Anselm'in dünyanın yuvarlak olduğunu bildiği belirtiliyor mesela.
Veya sırf demokratlardan, cumhuriyetçilerden geldiği diye bir fikri dinlemeden reddetmek.
Aynen öyle. Ya da Nazilerden, komünistlerden geldi diye. Fikirler kökenlerinden bağımsız olarak kendi değerleriyle, kendi mantıklarıyla değerlendirilmeli. Kökeni ilginç bir bilgi olabilir ama fikrin doğruluğu ve yanlışlığı hakkında otomatik bir kanıt sunmaz.
Anladım. Yani nereden geldiğine değil, ne dediğine bak ilkesi burada da geçerli.
Kesinlikle.
Şimdi de sıkça karşılaştığımız başka bir yanılgı, korkuluk, strawman. Bu nasıl işliyor? Sanki rakibin argümanıyla değil de başka bir şeyle savaşıyormuşuz gibi mi?
Gerçek argümanıyla uğraşmak yerine onun argümanının kasıtlı olarak zayıflatılmış, çarpıtılmış veya basitleştirilmiş bir versiyonunu yaratıp ona saldırmaktır.
Neden yapılır bu peki?
Çünkü o yarattığınız korkuluğu yıkmak, gerçek ve belki de daha güçlü olan argümanı çürütmekten çok daha kolaydır. Böylece kolay bir zafer kazanmış gibi görünürsünüz, kendi pozisyonunuzu da daha güçlü göstermiş olursunuz.
Hmm, kaynaklardaki örnekleri hatırlıyorum.
Milli marştaki Tanrı ifadesinin çıkarılmasını isteyen birini sanki tüm marşı kaldırmak istiyor gibi göstermek.
Evet, ya da eşcinsel evliliğini savunanları sanki her türlü ahlaksızlığı savunuyorlarmış gibi, kamuya açık alanda cinsel ilişki istiyorlarmış gibi falan göstermek.
Ya da şu meşhur kürtaj tartışmaları. Bir tarafı direkt bebek katili, diğer tarafı kadın düşmanı olarak yaftalamak. Bunlar hep asıl argümanları ve nüansları yok sayan karikatürleştirmeler.
Aynen, konuyu aşırı basitleştirip rakibi şeytanlaştırmaya yarıyor. Kaynaklardaki çift tartışması örneği bile bunu gösteriyor. Biri buzdolabı almak isteyince diğerinin sen sadece tüm paramızı harcamak istiyorsun demesi.
Evet, belki de gerçekten ihtiyaç vardır veya başka bir sebep ama hemen en kötü niyet okunuyor.
İşte bu, asıl meseleyi konuşmaktan kaçınmaktır. Savunmacılığa yol açar, iletişimi koparır. Gerçek argümanla değil, kendi yarattığımız hayali düşmanla kavga ederiz.
Bu da bizi belki de bir sonraki yanılgıya bağlıyor. Yanlış ikilem, false dilemma. Burada da seçenekleri çarpıtıyoruz sanki.
Evet, çok güzel bir bağlantı kurdun. Yanlış ikilem aslında daha fazla seçenek varken durumu sanki sadece iki, genellikle de birbirine zıt seçenek varmış gibi sunmaktır. Ya A'dır ya B'dir der. Sonra da genellikle A değilse o zaman kesin B'dir sonucuna varır.
Ama bazen gerçekten sadece iki seçenek olmaz mı?
Olabilir tabii. Kaynaklardaki restoran örneği gibi. Menüde gerçekten sadece biftek ve makarna varsa bu gerçek bir ikilemdir. Veya evlilik teklifi. Evet ya da hayır. Gerçi orada bile düşünmem lazım gibi ara durumlar olabilir ama temelde ikili bir yapı var.
Hı hı.
Ancak yanılgı nerede başlıyor? Özellikle karmaşık sosyal, politik veya kişisel konularda genellikle ikiden fazla seçenek, ara tonlar, farklı kombinasyonlar vardır. Yanlış ikilem bu diğer olasılıkları kasıtlı olarak görmezden gelir veya gizler.
Şu örnek çok çarpıcıydı. Ya başkanı desteklersin ya da ırkçısın.
Evet, bu e, başkanı eleştiren ama ırkçı olmayan milyonlarca insanı yok sayıyor. Ya da ya beni seviyorsun ya da benden nefret ediyorsun. Oysa arada bir sürü duygu var. Hoşlanmak, hoşlanmamak, kayıtsız kalmak, hem sevip hem kızmak.
Veya okulda dua örneği. Ya okulda duayı desteklersin ya da ateistsin. İnançlı olup okulda duaya karşı çıkanlar olamaz mı?
Elbette olabilir. Bu yanılgı insanları kutuplaştırmak ve kendi istediği seçeneğe yönlendirmek için kullanılır genelde.
Benim dediğim olmazsa felaket olur iması taşır.
Kaynaklarda bunun iki özel türünden de bahsediliyordu. Mükemmelliyetçi yanılgısı ve çizgi çekme yanılgısı.
Evet, mükemmelliyetçi yanılgısı bir çözüm veya politika mükemmel olmadığı için, yani yüzde yüz hatasız veya kusursuz olmadığı için onu tamamen reddetmektir. Potansiyel iyileşmeleri, faydaları göz ardı eder. Hani o en iyi iyinin düşmanıdır lafı var ya.
Spor müsabakalarındaki anında tekrar kuralı örneği gibi mi? Her hatayı yakalamıyorsa hiç olmasın demek.
Aynen, oysa birçok hatayı düzeltiyorsa bile bir faydası vardır. Yapısı ya mükemmel çözüm ya da hiç çözüm yok. Bu da bir tür yanlış ikilem aslında.
Peki ya çizgi çekme yanılgısı?
O da benzer bir mantıkta, özellikle dereceli yani gri'nin tonlarının olduğu durumlarda işler. Mesela bir şeyin ne zaman çok veya aşırı olduğuna dair kesin bir nokta belirlemenizi ister.
Hmm.
Eğer o keskin çizgiyi, o anı tam olarak gösteremiyorsanız, o zaman arada hiçbir fark olmadığını iddia eder. Rodney King davası örneği vardı kaynakta. Polisin uyguladığı gücün hangi spesifik darbede aşırı hale geldiğini tam olarak söyleyemiyorsan, o zaman kullanılan güç hiçbir zaman aşırı değildi demek gibi.
Yani bir kelin kaçıncı saç teli dökülünce kel olduğunu sorup cevap alamayınca o zaman kimse kel değildir demek gibi bir şey mi?
Harika bir benzetme, tam olarak o mantık. Ya kesin bir çizgi çekersin ya da hiçbir fark yoktur der. Bu da dereceli değişimin gerçekliğini inkar etmektir.
Anlıyorum. Bu yanılgılar hep bir şeyleri ya siyah ya beyaz görme eğiliminden kaynaklanıyor gibi. Peki ya kaygan zemin, slippery slope? Bu da geleceği biraz çarpıtmakla mı ilgili?
Evet, bir nevi gelecekteki olasılıkları abartarak veya çarpıtarak bugünkü bir adıma karşı çıkmakla ilgili. Kaygan zemin argümanı der ki, eğer bugün küçük, görünüşte zararsız bir adım A atarsak, bu kaçınılmaz olarak bir olaylar zincirini B, C'yi tetikleyecek ve sonunda büyük bir felakete D'ye yol açacaktır. O yüzden A'yı yapmamalıyız.
Bu argüman yapısı kulağa mantıklı gelebilir aslında. Hani domino etkisi gibi. Bazen bir olay diğerini tetiklemez mi gerçekten?
Yapı olarak mantıksal geçerliliği olabilir. Yani eğer zincirdeki her halka A'dan B'ye, B'den C'ye, C'den D'ye geçiş gerçekten sağlamsa ve kaçınılmazsa o zaman sonuç mantıksal olarak çıkar. Sorun şu ki bu yanılgıda bu bağlantılar genellikle zayıftır, varsayımsaldır, abartılıdır veya kanıtlanmamıştır.
Yani kaçınılmazlık iddiası genelde temelsiz oluyor.
Aynen. O zincirdeki nedensel bağlantıların gücü sorgulanmalı. Kaynaklardaki örnekleri düşünelim.
Bir tane şeker çalan çocuğun kaçınılmaz olarak büyüyünce oyuncak, sonra araba çalacağı, en sonunda da katil olacağı iddiası.
Evet, bu çok abartılı geldi.
Ya da uyuşturucu karşıtı filmlerdeki klasik senaryo. Bir kez esrar içersen bağımlı olursun, sonra daha sert uyuşturuculara geçersin ve hayatın kesinlikle mahvolur.
Oysa gerçekte bu adımlar herkes için kaçınılmaz değil. İstatistikler farklı şeyler söylüyor olabilir.
Tabii her adım arasındaki o kesinlikle olacak bağlantısı sorgulanmalı. Bir suç işleyen herkes yakalanıp hapse mi giriyor? Hapse giren herkesin sonu korkunç mu oluyor? Hayır. Ama dikkat, kaynaklar gerçek kaygan zeminlerin de olabileceğini söylüyor.
Mesela?
Mesela tedavi edilmeyen Lyme hastalığı. Belirtiler başlar, tedavi edilmezse hastalık ilerler, organlara yayılır ve ciddi hasar veya ölüme yol açabilir. Burada nedensel zincir çok daha güçlü ve bilimsel olarak destekli.
Anladım. Yani kritik nokta, o zincirdeki her bir eğer X olursa o zaman Y olacak bağlantısının ne kadar sağlam, ne kadar kanıtlanmış ve ne kadar kaçınılmaz olduğunu sorgulamak.
Kesinlikle sadece korku üzerinden bir argüman mı kuruluyor yoksa gerçekten adım adım mantıklı ve kanıtlanabilir bir zincir mi var, ona bakmak lazım. Tek bir zayıf halka bile tüm kaygan zemin argümanını çökertmeye yeter. Özellikle yeni fikirlere, değişimlere karşı direnç oluşturmak için çok sık başvurulan bir yanılgıdır bu.
Evet, çok mantıklı. Şimdi bir başka önemli konuya geçelim. İspat yükü ve cehalete başvurma. Bunlar nasıl işliyor?
İspat yükü, burden of proof, en basit haliyle bir iddiayı ortaya atanın onu kanıtlama sorumluluğudur. Özellikle statükoya meydan okuyan, sıra dışı veya olumlu bir iddiada bulunan tarafın ispat yükü vardır.
Hukuktaki gibi mi? Suçluluğu ispatlanana kadar herkes masumdur.
Aynen öyle. Savcılık suçlamayı ispatlamak zorunda, sanık masumiyetini değil ya da yeni bir bilimsel teori ortaya atan kişi, Pastör ve mikrop teorisi, atomun parçalanabilirliği gibi teorisini destekleyen kanıtları sunmak zorundadır. Mevcut kabullere karşı çıkıyorsanız kanıt sizde.
Peki cehalete başvurma, appeal to ignorance, bununla nasıl bağlantılı?
Cehalete başvurma, ispat yükünü yanlış yere yıkmanın bir yoludur aslında. Şöyle der, bir iddianın yanlış olduğu kanıtlanmadığı için o iddia doğrudur veya tam tersi. Bir iddianın doğru olduğu kanıtlanmadığı için o iddia yanlıştır.
Yani kanıt yokluğunu yokluğun kanıtı gibi kullanmak.
Tam olarak bu.
Yapısı şu: X'in yanlış olduğu kanıtlanmadı, o halde X doğrudur. Ya da X'in doğru olduğu kanıtlanmadı, o halde X yanlıştır.
Hayaletler var çünkü kimse olmadığını kesin olarak kanıtlayamadı gibi mi? Hmm.
Teolojik tartışmalarda da sık görülür. Bilim Tanrı'nın varlığını kanıtlamadı, o halde Tanrı yok veya tersi. Bilim Tanrı'nın yokluğunu kanıtlamadı, o halde Tanrı var. Kaynakta belirtildiği gibi bu aslında bir kategori hatası olabilir. Bilim bu tür metafizik soruları cevaplamak için tasarlanmamış olabilir.
Kişisel hayatta da karşımıza çıkar mı?
Hem de nasıl? Mesela birini aldatmakla suçlamak ve sonra aldatmadığını kanıtlamadın, demek ki aldatıyorsun demek. Burada ispat yükü suçlayandadır, suçlananda değil. Kanıt yokluğu suçluluğun kanıtı olamaz.
Çok önemli bir nokta bu. Son olarak bir de soruyu çiğnemek ya da döngüsel argüman var. Bu biraz kafa karıştırıcı olabiliyor.
Evet, çünkü günlük dilde beg the question ifadesi soruyu gündeme getirmek, akla getirmek anlamında yanlış kullanılıyor sık sık. Mantıktaki anlamı çok farklı.
Nedir peki mantıktaki anlamı?
Soruyu çiğnemek, bir argümanın sonucunu o argümanın öncüllerinden birinde zaten varsaymaktır. Yani kanıtlamaya çalıştığınız şeyi baştan doğru kabul ederek argüman kurmaktır. En basit yapısı. P, dolayısıyla P. Kendi kendini kanıtlamaya çalışmak gibi.
Nasıl yani? Örnekle daha iyi anlaşılır belki.
İki yaygın formu var. Birincisi, aynı fikri farklı kelimelerle tekrar etmek. Mesela, öğrenci harçlarını düşürmeliyiz çünkü öğrencilerin üzerindeki mali yükü azaltmak önemlidir. Bu iki ifade temelde aynı şeyi söylüyor. Biri diğerini kanıtlamıyor, sadece tekrar ediyor.
Ya da kırmızı kravat takmalı çünkü al renkler ona çok yakışıyor. Kırmızı ve al aynı renk zaten.
Aynen. İkinci form ise daha dolambaçlı olan döngüsel argüman. Öncül A sonuç B'yi destekliyor gibi görünür ama öncül A'ya inanmanız için zaten sonuç B'nin doğru olduğunu kabul etmeniz gerekir. A, B ama aslında B, A durumu.
Klasik örneği Tanrı vardır çünkü kutsal kitap öyle söylüyor sanırım.
Evet, bu argüman kutsal kitabın doğru veya Tanrı kelamı olduğunu zaten varsayar. Ama kutsal kitabın Tanrı kelamı olduğuna inanmak için de genellikle önce Tanrı'nın var olduğuna inanmak gerekir. Yani argüman kendi kuyruğunu ısırıyor.
Sağlık hizmeti örneği de vardı. Evrensel sağlık hizmeti temel bir haktır çünkü herkesin hükümet tarafından sağlık hizmeti alma hakkı vardır.
Evet, bu da döngüsel.
İki ifade de aynı temel prensibi farklı kelimelerle söylüyor ve birbirini kanıtlamıyor, sadece varsayıyor.
Peki bu neden bir yanılgı? Yani teknik olarak yanlış bir şey söylemiyor gibi.
Yanılgı çünkü yeni bir şey sunmuyor, ikna etmiyor. Döngüsel argümanlar zaten sizinle aynı fikirde olan, yani öncülü baştan kabul eden kişileri belki daha da ikna eder. Ama argümantasyonun asıl amacı nedir? Sizinle henüz aynı fikirde olmayanları ikna etmektir. Döngüsel argüman bunu başaramaz çünkü kanıtlaması gereken şeyi zaten baştan varsaymıştır. Karşı tarafın kabul etmediği bir öncülle başlar.
Anladım. Yani aslında bir ilerleme sağlamıyor tartışmada.
Kesinlikle sadece olduğu yerde dönüp duruyor.
Gerçekten de bu ele aldığımız yanılgı türleri işte kişiye, kaynağa veya argümana saldırma, seçenekleri kısıtlama, korkuyla geleceği çizme, ispat yükünü saptırma ve kendi içinde dönüp durma tartışmalarda ne kadar sık karşımıza çıkıyor. Bunları tanımak, bize sunulan argümanların sadece yüzeyine değil, derindeki mantığa eee, ve potansiyel tuzaklara bakmamızı sağlıyor.
Aynen öyle, bu yanılgıları fark edebilmek, yani bu eleştirel düşünme kasını geliştirmek, özellikle günümüzün bilgi kirliliği ve yoğun tartışma ortamında çok değerli bir yetenek. Size sunulan bir argümanın sadece duygusal etkisine, kimin söylediğine veya ne kadar iddialı olduğuna değil, mantıksal tutarlılığına ve sunulan kanıtlara odaklanmanızı sağlar.
Bu da sonuçta bizim, yani hepimizin bilgiyi daha doğru ve etkili bir şekilde işleyerek daha bilinçli kararlar almamıza yardımcı olur.
Kesinlikle ve tabii kendi argümanlarımızı kurarken de bu tuzaklardan kaçınmak, düşüncelerimizi daha sağlam, daha açık ve daha ikna edici bir şekilde ifade etmemizi sağlar.
Peki, şimdi bu araçları edindik diyelim. Etrafımızdaki tartışmaları haberlerde, sosyal medyada, arkadaşlarımızla, ailemizle konuşurken, izlerken bu yanılgıları daha kolay fark edeceğiz muhtemelen. Belki de ilk başta her yerde görmeye başlayacağız.
Olabilir, başlarda öyle oluyor genelde.
Bu farkındalık iletişimimizi nasıl değiştirir acaba? İşte size kapanış için üzerinde düşünmeye değer bir soru. Çevrenizdeki diyaloglarda en sık hangi yanılgıyla karşılaştığınızı fark edeceksiniz. Ve bu yeni bilgi, bu yeni farkındalık, tartışmalara yaklaşımınızı, insanlarla iletişim kurma şeklinizi nasıl etkileyecek? Belki de daha sabırlı, daha sorgulayıcı ve en önemlisi daha yapıcı bir diyalog kurmanın kapısını aralar. Ne dersiniz?